İyi günler. Bir projemizi daha bitirdik inşallah. Burada ana panomuzda D C ve A C parafodurlarımız var. Bir adet kaçak akım, bir de evrensel zaman saatimiz var. Belli bir saat aralıklarında çalışıp durmasını sağlamasını istediğimiz için. Burada bir de K otomatımız var. E, ola ki enerji beslemesi de isterseler, şebekeyle de çalıştırmak isterseler açıp kullanabilirler. Sistemimizde otuz K V'lık sürücümüz vardır. Performansından bugüne kadar memnun olduğumuz ve değişmeyi düşünmediğimiz bir sürücümüz vardır. Sistemimizde yirmi iki K V'lık yüzey su pompamız vardır. Kapıda üç saatte altı grup olmak üzere iki yüz seksen wattlık panel dizimiz vardır. Ve bütün panellerimizin ortada toplanan bir dağıtım panomuz vardır. Buradan hatları toplayarak ola ki hatlarda herhangi bir şey olması doğrultusunda sistemin tamamının zarar görmemesi için grup grup ayrılmış bir yapıya sahiptir. Oradaki pa-, panomuz. Orada da harici bir parafodurumuz vardır. Ola ki bir yıldırım düşmelerinde bu tarafa gelmeden oradan önünü alabilmek içindir. Şimdi sürücümüzü bir devreye alalım. Şebeke beslememiz kapalı. Saat on üç. Buradan manuel otomatik olmak üzere bir kontrol ünitemiz vardır. Küçük otomatiği alıyoruz. Sürücümüz hertzimizi saymaya başladı. Ve motorumuzun çektiği amperi görelim buradan. yirmi iki yirmi üç amperlik bir yük çekmekte şu an motorumuz. D C para beslememiz yükte olmasına rağmen altı yüz on dokuz altı yüz yirmi arası bir beslemeyle çalışmakta. elli hertz'de. Köyümüze Bayburt İl Özel İdaresi'ne hayırlı olması dileğiyle iyi günler diliyorum.